Kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrenin en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapa milletimin istiklal.
Biz dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkartmış.
Bayramımız, bu gelen bizim bayramımız. Yükselindi bak gülümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrak açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugün günleri. Veren bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Arkadaşlar, 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Müjde evlere şenlik, müjde köylere şenlik. Ulusal egemenlik bugün 23 Nisan. Bayrağımızdaki nişan, damarımızdaki kan. Sesini duysun cihan, bugün 23 Nisan.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Erik dalı gevrektir, amanın kırmaya gelmez. Haydi kırmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir, amanın sevmeye gelmez. Haydi sevmeye.
gelmez. Eller oynasın, eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Eller oynasın, eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan. Neşeyle doğuyor insan. Her gün 23 Nisan. Atatürk'ten bize armağan. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş, katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş. Bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi. Gülüyor gökler denizler kadar mavi, diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri Aziz Sivaslıoğlu.
23 Nisan yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuk.